Ya şimdi ne olacak şeyhim? Kadı Nazırzade Ramazan Efendi de ahirete göçtü. Rahmetli Burhanettin Efendi gibi onu da pek sevdiydik.
Ee, kadı, dahi sultan olsan varacağın yer belli. Bu pazardan alacağın bez belli. Bu sofradan tadacağın aş belli. Küllü nefsin zaikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diye buyurur Allah Sure-i Ankebut'ta. Ve ekler. Sümme ileyna türceun. Ve ahir bize döneceksiz. Yani, yani kaçış yok erenler. Enbiya da olsan, padişah da olsan nafile. Malım, mülküm, gücüm, kuvvetim, şanım, şöhretim var diye aldanma. Aldanma fani olana, geçip gidene. Bir düşün hele. Kimler geldi, kimler geçti. Hani nerede ceddin? Nerede anan baban? Nerede evvelce olan onca insan? İstikamet belli, menzil belli. Her zerresi beyan, her şey ayan. Kime kalmış ki bu meydan? Ol vakt, bu gaflet uykusu da ne ola? Ne diye bekler öteleriz? Beklediğimiz musalla taşı mı? Heyhat, gaflet ki ne gaflet. Şuradan şuracığa varırız deyu bir yük azık hazırlar, telaş ederiz de bu mühim rıhlet dahi ebedi hayat için azık hazır etmez, telaş etmeziz. Hiç ölmeyiz sanırız değil mi? O soğuk toprağın altında zatımızı görmeyiz hiç. Ama ölürüz erenler, ölürüz. Vakti gelende o soğuk toprakla hasbihal ederiz. Vaktiyle ensardan bir adam, ya Resulullah, hangi mümin daha akıllıdır diye sual edende, ol mübarek ölümü en çok hatırlayıp, ölümden sonrası için en iyi hazırlık yapandır diye buyurmuşlardı. Bundan sebep, aklı olan hazırlık eder. Erenler, bu işin telafisi yok, dönüşü yok.
Daha ne kadar uyarsın onca enbiya? O yakıcı, zorlu gün gelip çatmadan sinenizdeki imanı bir yoklayıverin. Dahi amel defteriniz elize verilmeden bir gözden geçiriverin. Zira yaklaşmakta olan yaklaşıyor.